Merhabalar, bu videoda masa tenisi maçlarında stratejik duraklamaları doğru kullanma tekniği anlatılacaktır. Amatörlerin çoğu maçlarda farkına varmadan yaptıkları hatalar yüzünden sayı kaybederler ve seviyelerini bir türlü geliştiremezler. Her amatör oyuncu bu yaygın hataları yapar. Başlarda ben de yaptım. Kısacası herkes bu durumla karşılaşır. Ama harika bir haberim var. Bu hataları düzelttiğinizde oyununuz anında bir üst seviyeye çıkacaktır. Üstelik bunun için haftalarca, aylarca beklemenize gerek yok. Masaya geçip denediğiniz anda değişimi hemen hissedeceksiniz. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bu bilgiler oyununuzu kökten değiştirecek. Hadi başlayalım. Yenilgilerimizin ardındaki asıl sebep nedir? Uzun yıllar amatör oyunculara ders verdikten sonra ilginç bir şey fark ettim. Amatör oyuncular genellikle sadece ilk 1-2 topta oyunu bitirmeye odaklanıyor. Kazansalar da kaybetseler de durum değişmiyor. 1, 2 ve sayılar uçuşup gidiyor. Profesyonel oyunculara baktığınızda bu durumu göremezsiniz. Ama amatörlerde bu durum çok belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir oyunda servis karşılarken sık sık hata yaptığınız, toplara çarptığınız ve ne olduğunu anlamak için düşünecek zamanınızın olmadığı durumlar oluyor değil mi? Aslında bu tekniğinizin eksikliğinden kaynaklanan bir hata değil, doğru oynamanızı engelleyen ve farkına varmadığınız bir hatadır. Peki nedir bu hata? Masa tenisi oyununda duraklamalarınızın olmamasıdır. Duraklama kısa bir an durma anlamına gelir ve ralliye hazırlanmak, rahatlamak, rakibin hızını yavaşlatmak, yeni taktikler düşünmek gibi sebeplerden dolayı çok önemlidir. Peki duraklama nasıl yapılır? Hadi şimdi bir oyunu doğru şekilde nasıl kuracağımızı ve hangi duraklamaları kullanabileceğimizi görelim. Maç öncesi ve esnasında dikkat edilmesi gerekenler. Bir turnuvaya gittiğimizde gruplarımızı öğrenip maçlarımızı yapacağımız masaya gitmeden önce bazı temel hazırlıkları tamamlamalıyız. Su, havlu ve maç topu gibi malzemeleri yanımıza almak oyuna en iyi şekilde odaklanmamız için kritik bir öneme sahip. Tüm bunların neden bu kadar önemli olduğunu birazdan anlayacağız. Masaya gidiyoruz ve maça çağrılıyoruz. Peki maça başlamadan önce yapmamız gerekenler nelerdir?
1. Rakibinizi tanıyın. Çoğu amatör oyuncu rakibiyle el sıkıştıktan hemen sonra masa başına geçinip ısınmaya başlar. Ancak bir süre sonra bir şeylerin yolunda gitmediğini fark eder ve rakibine şu soruyu sorar. Pötürün mü var? Eğer cevap evet ise cevaplanması gereken bir sürü sorular. Uzun mu, kısa mı, süngerli mi, süngersiz mi, dikey dizilimli mi, yatay dizilimli mi gibi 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 pek çok soruyu kendi kendimize cevaplamamız gerekiyor. Bu yüzden maça başlamadan önce rakibimizden raketinin her iki tarafını göstermesini istemeliyiz. Bu bizi olası sürprizlerden korur ve oyuna nasıl hazırlanacağımızı anlamamıza yardımcı olur. 2. Rakibinizin hangi elle oynadığını kontrol edin. Isınma sırasında rakibinizin sağlak mı yoksa solak mı olduğunu mutlaka gözlemleyin. Eğer solaksa ona karşı farklı bir stratejiyle oynamanız gerekecektir. 3. Oyuna başlamadan önce kendinizi hazırlayın. Isınma bittiğinde hemen maça başlamayın. Bir kenara çekilin, bir yudum su için, havlunuzla kurulanın. Eğer gergin hissediyorsanız ellerinizi sıkıp gevşeterek ve 20-30 saniye boyunca derin nefes alarak rahatlayın. Artık masaya, maça başlamaya geçmeye hazırsınız. 4. Servise dikkat edin, acele etmeyin. Servise atacak olan sizseniz hemen topu alıp aceleyle servisi atmayın. Çoğu acemi oyuncu bu şekilde yapar ve ne kendileri ne de rakipleri oyuna tam anlamıyla odaklanamaz. Bunun yerine servisten önce şu 3 adımı takip edin. 1. Önce topa bakın. 2. Rakibinizin masadaki konumunu kontrol edin. 3. Ardından bütün bunları değerlendirerek bilinçli bir şekilde servisinizi atın. Bu küçük duraklamalar sizi sakinleştirmek, odaklanmak ve güçlü servis atmak için zaman kazandırır. 5. Sayılar arasında duraklamaları kullanın. Amatör oyuncular genellikle sayı bittikten hemen sonra hızla yeni servise geçerler. Ancak her sayıdan sonra kısa bir duraklama yapmalısınız. Yeni bir servise başlamadan önce nefesinizi toplayın, küçük bir zıplama ile vücudunuzu hareketlendirin ve yeni ralliye tam konsantre bir şekilde hazırlanın. Aynı şekilde servisi karşılayan tarafta olsanız bile kısa bir duraklama yaparak servise odaklanmalısınız. 6. Servisi karşılarken acele etmeyin. İki servisinizi attıktan sonra servisi karşılama sırası size geldiğinde çoğu amatör oyuncunun yaptığı hatayı yapmayın. Rakibiniz servise hazırlanırken masaya yaklaşıp bekleyin.
Eğer hazır değilseniz sol elinizi kaldırarak hazır olmadığınızı gösterebilirsiniz. Bu durumda rakibiniz servisi attığında ralli geçersiz sayılır ve servis tekrarlanır. Bu yüzden acele etmeyin ve servisi rahatça analiz ederek karşılayın. 7. Havlunun stratejik gücünü kullanın. Birçok amatör oyuncu havlu kullanmaz veya yanına almayı unutur. Oysa havlu sadece terinizi silmek için değil, aynı zamanda oyunda stratejik bir mola vermek için kullanılır. Masa tenisinde her setin başlangıcından itibaren her 6 sayıda bir, örneğin 3-3, 6-6, 10'a 8 gibi durumlarda ve 2-2'lik maçların son setinde saha değiştirirken kurulanmak için kısa bir havlu kullanma arası hakkınız vardır. Özellikle sıkı bir mücadeledeyseniz bu molayı kullanarak sakinleşebilir ve bir sonraki sayıya daha iyi odaklanabilirsiniz. 8. Set aralarında mola vermeyi unutmayın. Bir set bittikten sonra resmi kurallara göre 1 dakika mola hakkınız vardır. Bu molayı doğru kullanarak su içebilir, nefes alabilir ve antrenörünüzden taktiksel tavsiyeler alabilirsiniz. Rakibinizin oyun stilini analiz edip bir sonraki set için plan yaparak avantaj sağlayabilirsiniz. 9. En önemli duraklama. Mola hak. Maç boyunca sadece bir kez kullanabileceğiniz 1 dakikalık mola hakkınız vardır. Bu hakkı doğru zamanda kullanarak rakibinizin hızını kesebilir, hatalarınızı analiz edebilir veya sadece sakinleşip stratejinizi gözden geçirebilirsiniz. Sonuç olarak duraklamalar yalnızca dinlenmek için değil, oyununuzu kontrol altında tutmak için de büyük bir avantaj sağlar. Stratejik duraklamaları doğru kullanarak daha bilinçli oynayabilir, odaklanmanızı arttırabilir ve zafer yolunda önemli bir adım atabilirsiniz. Teşekkürler.